Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Evet, şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen konumuza geçeceğiz. Çok çok önemli bir konu var bu akşam. Bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Hep birlikte yine çok güzel şeyler öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gecemiz mübarek olsun inşallah. Rabbim gecemizi hayırlı eylesin. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Evet, şöyle sayımız hızlı bir şekilde çoğalıyor. Birazcık daha sayımız artsın, hemen konumuza geçeceğiz. Şu an yayına katılan bütün dostlarımdan ricam hemen beğen butonuna basmayı unutmayalım ki hızlıca daha fazla kardeşimiz de katılsın sizlerin sayesinde. Evet, teşekkür ederim. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Aleykümselam bütün selamünaleykümlere. Aleykümselam diyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi nakledildiğine göre ölüm acısı 100 kılıç vurmaktan yahut 300 kılıç vurmaktan daha fazladır. Ölüm acısı, yani öldüğümüzde hissedeceğimiz acı 100 kılıç vurmaktan yahut 300 kılıç vurmaktan daha fazladır. Tabi ölüm acısını hiç hissetmeyenler de vardır. O da ayrı bir konu elbette. Ölümden sonra cennete varıncaya kadar 100 bela vardır. Bakın, ölümden sonra cennete varıncaya kadar 100 bela vardır. Mümin, yani Müslüman bir kimse Allah'a, peygambere inanmış ve bu dünyadan o şekilde o haliyle göç etmiş bir insan, buna mümin deniyor. Mümin kabir azabından ancak 4 şeyle kurtulur. Bakın, 4 şey var ki kabir azabından bizleri koruyacak. Yani öldüğümüzde belki de ölüm acısını bile hissetmeyeceğiz bu 4 şey sayesinde arkadaşlar. Şimdi bu 4 maddeyi inşallah şöyle detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Bakalım mümin kabir azabından nelerle kurtuluyormuş? Birincisi yalan söylememek. Bu dünyada şakayla bile olsa yalan söylememek çok çok önemlidir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz hatta şaka yaparken bile yalan söylememeye özen gösterirmiş. O yüzden bizler de şakayla bile olsa yalan söylememeye özen gösterelim.
Zaten bütün belaların başı da yalandan çıkıyor. Mesela iki kişi, karı koca, bir çift birbirlerine karşı yalan söylemeye başladığı zaman ne oluyor? Bir daha o yalanlar artmaya başlıyor ve ondan sonra soluğu mahkemede alıyorlar. Yani boşanma davaları da hep bu yüzden artıyor arkadaşlar. Birincisi yalan söylememek. İkincisi cimrilik etmemek. Evet, cimri olanları Allah-u Teala sevmez. Peygamber Efendimiz de bu konuyla ilgili birçok hadis beyan etmişler. Ve cimri olmanın insana birçok zararının olduğunu Peygamber Efendimiz birçok hadisinde bizlere bildirmiş. Bu konuyla ilgili de ayrıca bir video çalışması olacak. Bir yayın yapacağız buna. Yani cimrilik Peygamber Efendimizin hadisleri ışığında ve Kur'an-ı Kerim'de yine cimrilikle ilgili ayetler de var. İnşallah onun böyle güzel bir yayın yapacağız arkadaşlar. İkincisi cimrilik etmemek dedik. Yani cimri olmayacaksın arkadaşlar. Kabir azabı yaşamak istemiyorsan cimrilikten uzak duracaksın. Üçüncüsü kimseye karşı kötü zanda bulunmamak. Evet, bu çok önemli. Bu konuyla ilgili de Hucurat suresinde bir ayet-i kerime var. Özellikle bir olayın iç yüzünü bilmiyorsanız eğer kesinlikle o konu hakkında kötü düşüncelere girmemek lazım. Aksi takdirde bizi şeytan kötü düşüncelerin peşine takarak daha da kötülük yapmaya, şüphe içinde kendisini bulabiliyor arkadaşlar. Bu arada az önce bir bağlantıda kopukluk oldu. İnşallah sesim gelmiştir sizlere. Evet arkadaşlar, az önce bir bağlantıda kopukluk oldu. İnşallah sesim kesilmemiştir. Bu konuyla ilgili bir yazarsanız sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum bunu. Evet. Şimdi ses var mı? Az önce bir bağlantıda kopukluk oldu. Bir 30-40 saniye. O yüzden arkadaşlar öyle oldu. Ha, tamam, şu an sıkıntı yoksa devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ne dedik? Mümin kabir azabından ancak dört şeyle kurtulur. Birincisi yalan söylememek. İkincisi cimrilik etmemek. Üçüncüsü kimseye karşı kötü zanda bulunmamak. Yani her daim hüsnü zan edeceğiz. Yani iyi düşünmek, kötü hiçbir şey düşünmemek, kimseye karşı kötü düşünceyle yaklaşmamak.
İnşallah buna dikkat edeceğiz. Dördüncüsü de şüpheye düşmemek. Hiçbir konuda, yani detayını bilmediğimiz hiçbir konuda şüpheye düşmeyelim arkadaşlar. Mesela eşimize karşı olur veya ailemizden herhangi birine karşı olur. Hiçbir şekilde hakkında kesin bir şey görmeden etmeden şüpheye düşmemek. Bu tabi daha çok inançla alakalı. Yani mesela adam Müslüman olmuş ama içinde bazı şüpheler var. Şüphelerden bir türlü kurtulamıyor. İşte bu noktada onu, yani şüpheye düşme halini kendisinden bir şekilde uzaklaştırması lazım. Mesela şu an birçok kimse özellikle üniversite gençliği arasında çok yaygınlaştı son, son yıllarda. Nedir bu? Deizm bayağı bir çoğalmaya başladı son yıllarda diyelim. Yani artık bütün herkesi de söylemeyelim. Yani bir kısım gençlik batıya olan hayranlığın getirmiş olduğu bazı alışkanlıklar doğrultusunda işte yaratıcı var ama peygamber yok. Yaratıcıyı kabul ediyorlar ama peygamberi kabul etmiyorlar. <clears throat> Neden? İçinde şüpheler var. Yani tam inanamıyor. Görmediğim şeye inanmam demeye varıyor son nokta olarak. Neredeyse o aşamadan sonra zaten görmediğim şeylere inanmam, inanmam diyerek artık Allah'a da inanmamaya başlıyor ama deistler genelde yaratıcı var diyorlar ama peygamber olarak hiç kimseyi kabul etmiyorlar. Rabbim gerçek iman nasip etsin. Bütün insanlara, bütün insanlığa Rabbim gerçek iman nasip etsin inşallah. Kabir azabı ekseri bedenine değen ve yıkanmayan bevlden dolayı olur. Evet, kabir azabı mesela tuvalet ihtiyacınızı giderdiniz, özellikle küçük tuvaletinizi giderdiniz. Yıkanmamak çok büyük tehlike. Hem sağlık açısından çok büyük risk hem de dinen çok büyük tehlike arkadaşlar. Yani buna dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle hem büyük hem küçük tuvalet ihtiyacı için ihtiyaç sonrasındaki temizlik çok çok önemli. Bunu ihmal etmeyelim arkadaşlar.
Nakledildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse ölü için Ayetel Kürsi'yi okusa ve sevabını kabirdeki o ölüye bağışlasa Hak Teala o kimseye peygamberlerin sevabını verir ve her harfi için bir melek yaratır. O melekler okuyan kimse için kıyamete kadar dua ederler. Bakın ne büyük bir ikram, ne büyük bir nimet. Hepimizin bildiği Ayetel Kürsi nasıl büyük bir ikram. Çünkü Allahü Teala Ayetel Kürsi ve Amener Resulü ile ilgili de yani Peygamber Efendimizin hadislerine baktığımızda bunu görüyoruz. Yani çok çok özel olarak indirdiğini görebiliyoruz. Çünkü Ayetel Kürsi'nin içinde 17 adet ismi azam var. Allah-u Teala'nın büyük ismi var arkadaşlar. Bu yüzden Ayetel Kürsi'yi her namazın sonundan okuyanlar mutlaka cennete girecektir. Cennet de müjdelenecektir. Yani o kişinin yolu cennete çıkar. Yine hadis var. Efendimiz buyuruyor. Ayetel Kürsi'yi okudunuz, sevabını da kabirdeki bir kimseye bağışladınız veya bütün kabir ehline gönderdiniz. Allah Teala o kimseye peygamberlerin sevabını verir. Yani okuyan kimseye bakın. Kabristandaki herkesin ruhuna zaten büyük sevaplar gidiyor okuduğunuz için ama okuyan kimseye de peygamberlerin sevabını verir ve her harfi için bir melek yaratır. O melekler okuyan kimse için kıyamete kadar dua ederler. Bakın buradaki ikramı görün ve kaçırmayın. Bunu inşallah yapın arkadaşlar. Ve herkese de tavsiye edin bunu. Özellikle bu videomuzda bunu bahsettiğimiz için bu videoyu da bütün sevdiklerinize gönderin. Onlar da istifade etsinler. Onlar da öğrenmiş olsunlar inşallah. Evet. İnşallah bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Açıklama kısmına da bu bilgileri yazarım, not ederim birazdan. Evet, yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Rabbim hepinizden razı olsun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer hemen şu aşağıda bulunan like işareti var. Ona bir şöyle tıklayın arkadaşlar. Daha fazla kardeşimiz de belki sayenizde onlar da izler, onlara da ulaşır video. Yorum kısmına da bir amin yazarsanız inşallah sevinirim. Konuşmam sırasında etmiş olduğum bizlere hepimize ettiğim dualar var. Onlar için bir amin yazın inşallah yorum kısmına da. Rabbim hepimizden razı olsun. Kanalımıza henüz abone olmayanlar varsa aramızda hemen abone olun arkadaşlar. İhmal etmeyin. İnşallah sizlerin desteğiyle daha fazla kardeşimiz ailemize katılıp güçlü bir dua ordumuz olacak. Bütün dünyadaki bütün ülkelerden kardeşlerimiz var.
Herkes inşallah dualarımıza katılacak Rabbimin izniyle. Destek veren, bu yolda yanımızda duran herkesin Rabbim her türlü yardımcısı olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun. Sabah namazını da mutlaka kılalım. Mutlaka alarm kurup kalkalım. Namaza kalkmak için de arkadaşlar 3 Kevser okuyun, yatın. Yatağa girdiğinizde Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Sadakallahu aleyhi ve sellem. Bunu 3 kere okuyun. Yatın. İnşallah çok rahat bir şekilde sabah namazına kalkacaksınız. Ama okurken doğru okumaya özen gösterin. Yani yuvarlamayın ki tam manası ortaya çıkmış olsun inşallah. Ve böylelikle okuduğunuzda kabul olur, yerini bulur. Sabah namazına çok rahat bir şekilde kalkmış olursunuz arkadaşlar. Evet, Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun inşallah.